Selamlar.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet. Olmuyor hocam. Olmuyor.
Mehmet bu ne? Ne yaptın?
Ece mi çekeceğim?
Evet.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Şampiyon tabii.
Ay. Yağmur Atakan seni çok seviyorum.
23 Nisan kutlu olsun.
Ne yapıyor? Aa! İyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Hepinize iyi akşamlar.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Ver helyum ver hepimize.
Yalgızam yalgız.
Hadi hadi.
Bu sabah yağmur var.
Bıraktı mı hadi ya. Üzülme be abi ya. Doktor Erol Bey. Yerinde sen olsan. Çikita muz muz muz. Kim bilir aşkı.
Evet.
Ah ne ya. Yazmamışlar kaderim.
Dura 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 bey. Dura bey.
Hadi be.
Hadi canım.
Vallahi.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Çek korkma. Korkma. Ver helyumu. Konuş. Oh.
Ay bu ne be? Ay ne kadar iyi.
Ah ah ah.
İnanamıyorum. İnanmak istemiyorum.
Ağzını önce bir yaklaştır. Mesafe ayarı yapacağız. Alın lan şunu ağzınıza. Ver arkadaş. Getir. Çek kız iyice.
Beyaz Show. Beyaz Show.
Oh vallahi ya.
Sen çök.